Merhaba arkadaşlar. Elit Eğitim'in sizler için hazırlamış olduğu pazarlama yönetimi dersimizin ünite sorularını çözmek amacıyla bir aradayız. Pazarlama yönetimi toplam sekiz üniteden oluşuyor ve bu ünitelerle ilgili soru örneklerini birlikte çözeceğiz. Vakit kaybetmeden birinci ünitemize ait sorularımızı çözmek amacıyla ekranımıza gidiyoruz. Ve ben size ilk sorumuzu okuyorum. Birinci ünitemize ait ilk sorumuz şu şekilde. Pazarlama ve üretim işletmenin temel fonksiyonlarını oluşturur. Üretim fonksiyonu tüketicilerin istek ve ihtiyaçlarına göre belirlenir. Ancak bu ihtiyaç ve istekler pazarlamanın tüketiciler ile yakın teması sayesinde pazarlama araştırmaları ile belirlenmektedir. Bu yüzden pazarlama, işletmelerin diğer bölümlerinden farklı olarak müşteriler ve tüketiciler ile ilişkiler halinde bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi pazarlamanın odağını oluşturan noktalardan biri değildir? A. Tüketiciler ile uzun süreli ilişkiler kurmak. B. Paydaşlara değer yaratan değişim ilişkileri ağlarını oluşturmak. C. Kurulan ilişkileri sürdürmek ve geliştirmek. D. Tüketici taraflısı ilişkileri güçlendirmek. Ve E. Kurulan ilişkileri ne olursa olsun sonlandırmamak. Görmüş olduğunuz gibi bana soruda aşağıdakilerden hangisi diyor pazarlamanın odağını oluşturan noktalardan biri değildir. Bunu istemiş. Burada arkadaşlar öncelikle sorumuzun doğru cevabını işaretleyelim. Sonra seçenekler üzerine konuşacağız. Siz de sanırım sorunun doğru cevabını aklınızdan geçirdiniz ve E olarak sorumuzun doğru cevabını, yani aslında yanlış olan bilgiyi buldunuz. Her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor ki tabii ki bu süreç dahilinde birçok ilişkiler kurulacaktır. Ama seçeneğin hatalı olmasının sebebi şudur ki bu ilişkiler ne olursa olsun sonlandırılmamalı diye bir düşünceyle yola çıkılmamalıdır. Elbette ki bu ilişkiler zarar verdiği sürece sürdürülmesine olanak kalmaz ve gerektiğinde gerektiği şekilde ilişkilerin sonlandırılması gerekir. Bunun dışındaki seçeneklerimize de kısaca bir göz atalım ve ne demek istediğini net bir şekilde anlayalım. E, tüketiciler ile uzun süreli ilişkiler kurmak gerçekten de çok önemli. Yani her şeyden önce bir defaya mahsus bir ürünün satışı tabii ki önemli ama o tüketicinin uzun süreli o markaya, o işletmeye bağlanması, marka bağlılığının oluşması, müşterinin sadık müşteri olarak kat, e, işletmeye katılması daha da önemli. Bu nedenle A seçeneği önemli bir noktadır ve pazarlamanın odağını oluşturur. B seçeneği paydaşlara değer yaratan değişim ilişkileri ağlarını oluşturmak çok önemlidir. Her şeyden önce tabii ki bu değişim ilişkiler ağının oluşturulması ama bunun bir de değer yaratan ağlar olması Pazarlamanın odağını oluşturan bir diğer noktadır. Kurulan ilişkileri sürdürmek ve geliştirmek önemlidir ama az önce söylediğimle de bağlantı kurayım, gerektiğinde de sonlandırmak önemlidir. Tüketici taraflısı ilişkileri güçlendirmek de elbette ki pazarlama odağını oluşturur ve önemlidir. Zaten biliyorsunuz günümüzde artık satış, pazarlama ve bununla ilgili her türlü faaliyet müşteri odaklı gerçekleşmekte. Tüketicilerin ne istediğini bilmek, ihtiyaçlarını iyi tespit edebilmek çok daha önem kazanmakta ve bir işletmenin e, gerek karlılığının artması, gerek ömrünün uzaması tamamen artık bunlara bağlı olmaktadır. Var olan bütün çalışmalarda zaten bunu güçlendirmek ve pekiştirmek amacıyla yapılmaktadır. İlerleyen ünitelerde de zaten bunlarla ilgili detaylı sorular çözmeye devam edeceğiz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar farklı bir üniteye ait örnek bir sorudur ve sorumuz görmüş olduğunuz gibi reklamla ilgilidir. Reklam tüketicileri ikna etme, bilgilendirme ve hatırlatma amaçlarıyla yapılan ve mesajların bedeli ödenerek, çünkü bunun belirli bir karşılığı var ve kişisel olmayan bir biçimde iletildiği tanıtım faaliyetleridir. Aşağıdakilerden hangisi reklam faaliyetlerinin düzenlenmesi aşamalarından biri değildir? A. Satış tutundurma, B. Reklam amaçlarının belirlenmesi, C. Mesaj stratejisi, D. Medya stratejisi, E. Reklamın etkilerinin değerlendirilmesi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi soru bana şunu söylüyor. Diyor ki reklamın bir takım temel amaçları vardır. Bunlardan birincisi ikna etmedir. Bir diğeri bilgilendirmedir. Bir diğeri hatırlatmadır. Kimi zaman bunlardan sadece biri üzerine re- reklam kurulur. Kimi zaman hepsi birden istenir. Ve bir reklam oluşturulurken de işte belirli noktalara dikkat edilir ve belirli adımlar atılır. Acaba hangisi bir reklam düzenlerken izlenmesi gereken, izlenecek olan adımlardan biri değildir? Sorumuzun doğru cevabı ki birazdan zaten ekrana dönüp işaretleyeceğiz, A seçeneğidir. A bana ne diyordu? Satış tutundurma. Satış tutundurma kendisi başlı başına bir faaliyettir. Ve satış tutundurmanın kendi içerisinde bir takım alt uygulama alanları vesaire vardır. Bu nedenle reklam oluşturmanın adımlarından birisi değildir. Reklam oluştururken her şeyden önce az önce de biraz değindiğim gibi amacı belirlemek önemli ve ilk adım. Amaç belirlendikten sonra şimdi vereceğimiz mesajı belirleyeceğiz. Nasıl bir mesaj vereceğiz? Mesajı nasıl vereceğiz? Çünkü biliyorsunuz ki mesajı vermek ve mesajın karşı taraf tarafından da doğru algılanmasını sağlamak son derece önemli. Mesaj stratejimizi oluşturacağız. Üçüncü adımda medya stratejimizi oluşturacağız. Yani medyada neyi kullanacağız?
Yazılı, görsel, nasıl bir şey uygulamamız daha doğru olur? Televizyonda mı çıksın, radyoda mı çıksın? Yoksa işte bir cilt bakımı ürünüdür mesela, bir dergide mi tam sayfa reklamı verilsin? Nasıl bir uygulama yapılsın? Bu e, ve bununla ilgili yan stratejilerin vesaire belirlenmesi medya stratejisidir. Ve reklam çıktıktan, yayınlandıktan sonra da reklamın etkilerinin değerlendirilmesi, reklamla birlikte gerçekleşen geri dönüşler, var olan e, algılama değişiklikleri, bunun satışa nasıl yansıdığı, bu ve buna benzer birçok konunun değerlendirilmesi de bunun son adımı olarak karşımıza çıkmaktadır. Demek ki şimdi doğru cevabımızı işaretleyecek olursak arkadaşlar ne demiştik? Doğru cevabımız A seçeneği satış tutundurma demiştik. Bir başka sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bu sorumuzda bize, alıcının seçme ve satın alma aşamasında uygunluk, kalite, fiyat ve tasarım bakımından karşılaştırma yaptığı ürünler beğenmeli ürünlerdir. Beğenmeli ürünler kendi arasında homojen beğenmeli ve heterojen beğenmeli ürünler olarak ikiye ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi heterojen beğenmeli ürünlere örnektir? A. Televizyon, B. Bulaşık makinesi, C. Yastık, D. Mobilya, E. Saç kesimi. Arkadaşlar, beğenmeli ürünler e, kendi içerisinde görmüş olduğunuz gibi homojen beğenmeli ve heterojen beğenmeli ürünler olarak ikiye ayrılıyormuş. Ama bundan önce beğenmeli ürünler neydi bir onu hatırlayalım bakalım. Beğenmeli ürünler kolayda ürünler gibi değildir. Kolayda ürünler mutlaka tüketmek durumunda olduğumuz bir ekmektir. Efendim, gazete okuma alışkanlığımız varsa her gün aldığımız günlük gazetemizdir, sütümüzdür, gıdamızdır vesairedir. Beğenmeli ürünlerde seçim yaptığımız ve seçim yaparken de bir e, bir dizi kriter aradığımız ürünlerdir. Mesela uygunluk, kalite, fiyat, tasarım bakımından diğer benzer ürünlerle karşılaştırarak en sonunda sonuca vardığımız bir televizyon gibi, bir koltuk takımı gibi, bir buzdolabı gibi ürünlerdir. Az önce de belirttiğim gibi bunlar da kendi arasında ikiye ayrılır. Homojen beğenmeli ürünler. Homojen ne demek arkadaşlar? Homojen özdeş, birbirine çok yakın, çok benzer demek. Homojen beğenmeli ürünlerde zaten hemen hemen tüm özellikler aynıdır. Televizyon alıyorsun, nasıl bir televizyon istediğini biliyorsun veya koltuk takımı alıyorsun, işte köşe koltuk takımı olacak, şu renk olacak, şöyle olacak biliyorsun. Seçtin alternatiflerini, bak seçmeli ürün ya, seçtin. Şimdi en son artık fiyata kaldın.
Aa ya o yüz lira daha ucuz ya da beş yüz lira daha pahalı bilmem ne falan gibi. Bu süreçten geçerek aldığın bu tip ürünler homojen seçmeli ürünler. Heterojen seçmeli, pardon, heterojen beğenmeli ürünlerde ise aslına bakarsanız aldığınız hizmet gene aynıdır ama siz farklı algılarsınız. Heterojen farklılık demektir. Siz farklı algılarsınız. Saç kesimi, kuaförler. Aslında hangi kuaföre gitsen senin saçını kesecektir. Ama en nihayetinde senin beğenin burada farklıdır ve senin algılaman farklıdır. Tıpatıp aynı saç kesen kuaförler arasında bile içinde bulunduğu mekandır, efendim hizmettir, şudur budur gibi farklardan ötürü e, tercih edilmeyen veya çok fazla tercih edilen kuaförler söz konusudur. Bunun için, bunun için sorumuzun doğru cevabı burada demek ki bu farklılığı, kişisel farklılığı ortaya koyduğu için ne diyeceğiz? E seçeneği saç kesimi diyeceğiz. Heterojen beğenmeli ürünlerdir. Bir diğer örnek sorumuz ise şu şekilde. Sorumuzu geçelim. Bir diğer örnek sorumuz ise şu şekilde arkadaşlar. Pazar, arz ve talebin buluşmasını sağlayan ve bir köprü görevi gören bir mekanizmadır. Pazar bu köprüyü kurarken dört faydayı da beraberinde gerçekleştirir. Bunlar şekil, zaman, yer ve mülkiyet faydalarıdır. Aşağıdakilerden hangisi yer faydasına ait bir açıklamadır? A. Ürünün raflarda bulunuş ve sergileniş biçimleri. B. Ürünün ambalajı. C. Ürünün istenilen ve beklenen yerde bulundurulması. D. Ürünün istenilen zamanda temin edilebilmesi. E. Ürünün sahipliğinin bir bedel karşılığında devralınması. Arkadaşlar ne sordu bana? Yer faydasına ait olan açıklamayı sordu. Öyleyse doğru cevabımıza bakalım önce. Zaten ipucundan çıkarmanız çok kolay. Ürünün istenilen ve beklenen yerde bulunması yer faydasıyla alakalıdır. Ama biz birazcık daha işin teknik ayrıntılarına bakalım. Ne diyoruz? Dört tane fayda var diyoruz. Şekil, zaman, yer ve mülkiyet faydalarıdır bunlar. Bir kere e, o ürünün ambalajı, o ürünün raflarda bulunuş biçimi, sergileniş biçimi, bunlar arkadaşlar şekil faydasıyla alakalı durumlardır. Bir müşterinin o ürünü istediği yerde, beklediği yerde bulabilmesi yer faydasıdır. Dolanmayacak. Ya bu raftaydı, oraya taşınmış da veya bu dükkanda mutlaka buluyordum, şimdi niye bu dükkan bunu satmıyor da falan gibi sıkıntılar yaşamayacak. İstediği zaman, pardon zaman yok, istenilen yerde, beklenen yerde buluyorsa bu yer faydası.
İstediği zamanda buluyorsa bu zaman faydası. Bakın şimdi. Mesela güneş yağı alacak, kışın ucuzdur ya veya güneş gözlüğü alacak, şimdi ucuzdur, gideyim şimdi alayım dedi ve istediği zamanda istediği ürünü de buldu. Bu da o ürünün müşteriye sağladığı zaman faydasıdır. Sonuncusu da mülkiyet faydasıdır. Sahiplik, benim, bu kalem benim. Evet, verdim ederini, bedelini, fiyatını ödedim. Bu kalem benim oldu. Bu hissiyat mülkiyet faydasıdır. Veya seçenekteki açıklamasıyla ürünün sahipliğinin bir bedel karşılığında devralınmasıdır. İşte böylelikle bu dört fayda son derece önemlidir ve işletmeler özellikle bunlara son derece dikkat ederek e, pazarda yerlerini oluştururlar ve yerlerini korurken de gene aynı şekilde bunlara dikkat ederler. Arkadaşlar, bu örnek sorularımız pazarlama yönetimi dersimizin çeşitli ünitelerinden seçilen sorulardı. Bunların ve daha fazlasının çözümleri için ve birlikte çalışabilmek için hepinizle daha sonra görüşmek üzere diliyorum, diyorum ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.